İstanbul takımının maçına ise bir İstanbul bölgesi hakemi görev yapıyor bugün. Evet, 90 dakika. Hata destek Ferdi'den. Ferdi. Sarma o pozisyonu bozmak istiyor. Ferdi ortasını da yaptı. Kaleci son anda dokunuyor. Tolga dışarı tokatlıyor topu. Timuçin yaptı ortasını içeriye doğru. Seken top. Orada faulü belirledi karşılaşmanın hakemi. Orta sahada iki takım üst üste 3 pas yapamadı. Şimdi derinlemesine bir pas. Burak kaleciyle karşı karşıya. Burak çapraza çekti. Vuruşu Barış'a çarpıp dışarı gidiyor. Buna rağmen takımın net pozisyonları var. Şimdi orta içeriye doğru. Kalecinin hatası ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol, gol, gol! Karşılaşmada 1-0 öne geçiyor şimdi Kartalspor. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Sezonun ilk yarısındaki maçta. Bu arada gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor Murat. Murat topu ağlara yollayan isim oluyor. Maçta 62. dakika. 2 dakika sonra beraberliği yakaladı Kasımpaşa. Skor şimdi 1-1 oluyor değerli seyirciler. Gökhan ceza sahasına doğru havalandırdı. Burak'ın kafa vuruşu dışarı gidiyor. Vermiş oldu. İşaret geldi. Gökhan topu üzerine geliyor. Gökhan kaleye doğru yerden sert. Sekti top ceza sahası içinde. Savunma uzaklaştırıyor. Sezer'in olduğu bölge, atak devam edebilir. Ve bu ata son noktayı koyan Uğur oluyor. Taç atışı şimdi kullanıldı. Orta ceza sahasına doğru. Halil İbrahim ortasını yaptı. Kafa vuruşu çok kritik. Savunmadan geliyor orada. Uğur topu uzaklaştıran isim oldu. Kasımpaşa'nın baskısı var bu bölümlerde. Adem ceza sahası dışından, top yandan dışarı gidiyor. 90+4 oynanıyor. Karşılaşmada son dakikanın içindeyiz. Bu sefer Kartalspor geliyor. Orta ceza sahasına doğru. Juan Bastos kaleci kalesinde değil. Sezer kontrol etti. Kaleye baktı. Vuruşu savunmadan seken top hız kaybetti. Hamit'in dokunuşu. Oyun devam ediyor. Orta içeriye doğru. Penaltı beklentileri. Ele çarpma diyor Mete Kalkavan. Çabuk çıkmak istiyor şimdi konuk ekip Kasımpaşa. Bu arada orada faulü bekliyor ve sarı kartına gidiyor. Tolga. Tolga yaptığı ortasını ceza sahasına ulaşmadı o top. Karşılaş.